Yağmur yağıyor.
Şimşek mi attı?
Evet, gözümün önünde.
Bak bak.
Saklanıyorum ben.
Evet. Tamam. Hadi bakalım. Bana bak bir. Hadi kapatıyorum ben.
Tamam babacığım.
Baba senin sürprizi var.
Baba bak bunu 1 milyon anlatırım bence. Ben senin yüzünü görünce çok mutlu oluyorum.
<laughs> Ben de. Harun.
Baba bir şey söyleyeceğim. Baba son bir tane var. Son bir tane kaldı.
Baba son bir tane şimşek attım iki kere.
Tamam.
Baba son bir tane kaldı bak.
Son bir tane iki kere şimşek Baba sen buraya.
Ne yapıyor bu? Bakıyorum sana.
2, 3.
Baba
Evet tamam.
Bay bay.
Baba bak. Baba bak nasıl hızlı koşuyorum bak.
Şimdi kapı kapanacak.
Ay. Çarpıştık.
Tamam.
Baba son bir tane kaldı.
Hadi kapatıyorum. Hadi kapatıyorum.
Öpücük veriyorum.
Hadi. Tamam. Hadi bakalım. Hadi hoşça kalın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Son bir kere şimşek attım.
Bay bay.
Sonra kapatalım.
Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Alın burada top var.
Dursun kızım orada. Dursun orada.
Acıdı.
Ne olacak onlar?
Bunu koyacağız.
Ha topluyorsunuz ha.
Evet annem topla dedi.
Bunu koyacağız. Bunu da. Bak baba ama.
Elektrik kesildi mi gene?
Evet kesildi. Bir de o tarafın işiyle yapalım.
Hmm.
Yok ama burası iyi.
Yine mi?
Tamam iyi hadi bakalım. Sigorta attı herhalde.
Arka tarafı da açıyor. Arka tarafı da açıyor bak. Arka tarafı
Ben de öyle yaptım.
Dur bakalım.
Oh.
İki tarafını
Bir tane bir de. Oh.
Ama şu an bilgisayar zamanı azaldı çünkü şimşek attı değil mi? Şimşek atmasa güzel olacak.
Elektrikler kesik.
Ama atacağına atıyor. Zeynep bak. Ne var? Ne var bunların? Saçıma takıyor.
Git canım. Çok güzel hava. Çok güzel.
Varmış.
Evet baksana. Hu. O. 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 Tüylü. Dokun. Hadi dokun. Ben gidiyor. Dokunsana çok sevdim. Ah. Oy.
Açtım bak.
Oo, kaybettim. Hadi.
Ne var? Kucağıma bakalım böyle. Bak bunu ben.